Merhabalar arkadaşlar. Bugün futbolcuları kız halinden tanıma videosu çekiyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar 10 tane süremiz var. Bu kadın hali arkadaşlar. Bunun erkek hali arkadaşlar bu Cavani bence. Kolay Cavani, evet. Açtım. Arkadaşlar bu Fernando Torres olabilir arkadaşlar. Oy, yemin ederim bildim. Çok zordu bu. Modric zannettim. O bu en kolay zaten. Gareth Bale arkadaşlar. Bu B şıkkı. Yani bunu bilmeyen de yani. B tabii ki. Gareth Bale. Arkadaşlar bu da çok kolay. Arkadaşlar dikkatli bakan bulur. 3 tane kadar söyleyeceğim. Bu D şıkkı Harry Kane. Bu David Luiz ya da Marcelo zaten. Rodri ve Neymar değil. Ben David Luiz diyorum. David Luiz. İşte bu. Full gidiyorum. Hepsi doğru şu anda. Bu şimdi Lewandowski, Marco, ben Falcao, Suarez arasında gidiyor kalıyorum. Suarez. Yes, işte bu. Süre çok az kalmış. Baktım da. Bu Sanchez. Bana Alex Sanchez gibime geldi. Icardi ya da Alex Sanchez. D. Evet, işte bu. Hiç yanlışım yok arkadaşlar. Bu Coutinho C. Çok kolay. Arkadaşlar aranızda full yapan vardı benim gibi. Bunlar çok kolay arkadaşlar bence. Bu da çok kolay. Dünya starlarından anlamışsınızdır zaten ipucumdan. Tabii ki Neymar Junior. Oh, bu zorlar. Buffon'la Messi değil de yok lan sonda değil de. Hazard herhalde, Eden Hazard. Yes. Arkadaşlar bu zor. Drogba ile Pogba'sına gidiyorum da Drogba işte bu. Demba Ba ile Alexander Lacazette değil de zaten arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Acun Ilıcalı var arkadaşlar şıklarda. Acun Ilıcalı mı yoksa? Aa, bu zormuş. Acun Ilıcalı koyunca ne bileyim yani biraz farklı geldi. Acun Ilıcalı futbolcu mu ya? Çiftçilik Bank ne demek ya? Çiftçilik Bank diye futbolcu mu var? Şimdi bu kim? Morata. Joao Mota'ymış bu lan. Falcao. Kendimi veremedim. Kondogbia olabilir. Balotelli de olabilir. Pogba da olabilir. Mbappe değil de bence Balotelli ya da Pogba. İşte bu. Bu Nagatomo. Nagatomo Galatasaray'ın eski sol beki. Chilwell var. Van Dijk, Agol Nagatomo. Ya oh. Bunlar zorlar arkadaşlar valla. Bu kim? Of. Griezmann olabilir arkadaşlar bu. Griezmann demiyorum ama olabilir. Pico. Yani Pique pardon. Pique. Of. Lionel Messi tabii ki arkadaşlar. Kız haline bakın. <laughs> Bu Kevin De Bruyne arkadaşlar, C şıkkı bence. De Bruyne. C yani tabii ki de. Yani Umut Bulut başlıklarda Jahovic. Of. Dünya starlarından biri yani. Tabii ki zaten direkt Kyle Walker'la Lewis Silk. Tabii ki Lewandowski. Yeah. Filmin oradan Lewandowski kaldı. Dünya starı deyince de zaten Lewandowski daha iyi olduğu için. Oh. Arkadaşlar bu sahne değil. İlkay Gündoğan ve Leroy Sané değil. Tabii ki Dybala. Yes. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.